Merhabalar, bugün Hera'nın kapı içini montajını yaptık. Şöyle göstereyim. Kapı 4 parça halinde çıkıyor. Şöyle göstereyim baştan aşağı kadar. Kendi orijinal kapısının üzerine montajını yaptık. Birinci parça büyük parça. Bu gördüğünüz kapı içi parçası. İkinci parça çöp kutusu, filesi ve kapı tutamaca şeklinde geliyor. İlk önce kapı içini montaj yaptık kendi orijinal kapı içine. Daha sonra fitillerini taktık. Montaj yaparken vidayla yan taraftan gözükmeyecek şekilde montajını yaptık. Kapı koluna biraz modifiye yaptık. Şurasını kesmek zorunda kaldık. Yine açılıp kapanabiliyor çok rahat. Daha sonra kapı tutamaca yine aynı şekilde çöp kutusu. Bunlar içinden çıkmıyor. Bunlar ayrı tağla menteşesi diye geçiyor. Bunlarını aldık. Montajını yaptık. Bu şekilde çöp kutusu var. Bu arada bir tane filesi var. Kendi orijinal filesini takmadım. Bu daha uyumlu oldu. Krem rengi olduğu için. Dışında herhangi bir değişiklik yapmadık. İçeriden kapattığımızda da yine aynı şekilde kapanabiliyor. İçerideyken de çöp kutusunu bu şekilde rahatça kullanabiliyorsunuz.